Diyorlar ki boyu mu önemli yoksa işlevi mi?
Sen hızlı gitmeyen bir arabaya biner misin?
<laughs> Kaç erkeğin yanında uyudun şimdiye kadar diye soruyorlar bana. Hiç uyutmadılar ki. <laughs> Bu ahırda neler yaşandı neler. Bizim köyün gizli kara kutusu burası. <laughs> Sert seviyorum diyor. Vitesi birden ikiye geçirirken bayılıp kalıyor. <laughs> Seninle bir ringe çıksak kaç round dayanabilirsin bana? <laughs> Bandırıp mı yemeyi seversin yoksa bandırmadan mı yemeyi seversin? <laughs> Da herkes bana hangi köyde yaşıyorsun diye sormuş. Hadi tahmin edin bakalım. Sizce ben hangi köyde yaşıyorum? Diyorlar ki boyu mu önemli yoksa işlevi mi?
Sen hızlı gitmeyen bir arabaya biner misin?
<laughs> Bu erkekler niye böyle ya? Şöyle yaparım, böyle yaparım diyorlar. Maksimum 2 dakika sürüyor. <laughs> Ve ay ilk gece sert seviyorum dedi. 30 saniye sonra nefes nefese kaldı. Bayıldı resmen ya. Zara bizim köye geldiğinde seni bu şekilde karşılarsam bana ilk ne söylemek isterdin? Kışın nasıl ki tuzlama oluyorsa yazın da buzlama olsun ya. Yanıyorum resmen. <laughs> İçine oturmuyorsa zorlamanın alemi yok. Belki de yanlış parçayı takmaya çalışıyorsun. <laughs> Erkekler unutmayın, zorlanmadan koyabilmeniz için önce ıslatmanız lazım. <laughs> İnce odun çabuk söner, kalın odun iyi yakar. Peki senin odunun kalın mı, ince mi? Bana soruyorlar geceleri nereye gitmeyi seversin diye. Burası köy. Samanlıktan başka yere gidemiyoruz. <laughs> Ah komşum, kocam bir türlü doymuyor. Ne yapacağımı şaşırdım.
Ben dulum komşum. Ya beni de çağır ya da arada gönder benim ampullere de bakıversin.
Akşam çığlıklarını duydum, çok üzüldüm. Babam bir şey mi yaptı? Hayır kızım, onlar sevinç çığlıkları. <laughs> Başkasına bakarsan sütümü helal etmem Efe.
Ne sütü? Saçmalama aşkım.
Ben seni annenden çok emzirdim Efe, yalan mı? Ağlama kızım, ne zaman istersen gelebilirsin. Burası senin de evin.
Onun için ağlamıyorum anne. Bu gece çok acıyacak diye korkuyorum.
Teyze, ne oldu burada böyle?
Vallahi kızım kafaları güzelmiş. Kayganlaştırıcı yerine yapıştırıcı sürmüşler. Böyle yapışıp kaldılar. Biz de ambulansı çağırdık.
Amcayla aran nasıl? İyi bakıyor mu sana?
Ne olur kızım pompalı ateşlemedikten sonra. O kadar da bal fındık yediriyorum ama tık yok.
Dün geceyi unutalım. İkimiz de çok sarhoştuk.
Ne diyorsun Sedat? Dün gece düğünümüz vardı. Evlendik ya biz.
Oha! Ne içirdiniz bana lan?
Benimle param için mi birliktesin Ayten?
200 lira ver, söyleyeyim.
Kocanız az önce tutuklandı. Ben yeni atanan kayyumum. Tüm gün evdesin. Neden temizlik yapmadın?
Tüm gün çalışıyorsun. Neden zengin değiliz? Sabah sabah canım istedi Ahmet.
Şimdi olmaz. İşe geç kalırım.
Sadece 2 dakika geç kalacaksın.
İç güzelliğe çok önem veririm Buse.
Ay çok tatlısın Kerem.
İçine ne giydin acaba?
İdrar tahlili yapmamız gerekiyor.
Hepsini doldurayım mı?
Yok, dudak payı bırak.
Aşkım seni seviyorum.
Peki ya karın?
Hayır, karım seni sevmiyor.
Sevgilim, sen gerçekten bakire misin?
Evet bebeğim, çocuklarım üzerine yemin ederim.
Halkın durumunu birkaç kelimeyle anlatır mısınız?
Anlatmaya gerek yok ablam.
Güzel şeyler söyle bana Ahmet'im. Kadın olduğumu hissettirecek şeyler söyle.
Arabayı park edemiyorsun.
Evladım balıklar taze mi?
Teyze canlı diyoruz ya işte. Anlamıyor musun?
Evladım ben de canlıyım ama taze miyim?
Alo, 171 sigara bırakma hattı mı? Tamam, adresi veriyorum, 2 paket bırakırsınız.
Geçen tarlayı satıp Bitcoin'e yatırmıştın. Ne oldu lan o paraya?
Ana paramdan sadece anam kaldı. Hatırlıyor musun? 20 yıl önce nasıl da mutluyduk Nuran?
20 yıl önce tanışmıyorduk bile.
Ha, ben de onu diyorum.
Eşinizin huzura ihtiyacı var. Uyku ilacı yazıyorum.
Eşim ilaçları kullanamaz.
İlaçlar sizin için.